üç D High Speed takım yollarına otomatik tilt komutu eklendi MasterCam X sekizde. Model üzerinde görecek olursak tutucuyu tanımladıktan sonra takım yolunu oluşturduğumuzda tutucu çarpmadan kafa kendini otomatik olarak pozisyonlayarak takım yolunu oluşturabiliyoruz. üç eksen High Speed takım yollarında. Örnek modelde görecek olursak bu şekilde takımı, e, holder'ı tanımladıktan sonra otomatik olarak pozisyonlayabiliyor kafayı. Eskiden Convert to beş eksen komutunda yapıyorduk bunu MasterCam X yedi versiyonunda. Şimdi yeni gelen X sekiz versiyonunda artık Convert to beş eksen komutuna gerek kalmadan Collision Checking komutunu açarak tilt komutunu aktif hale getiriyorum. Collision Checking'i açarak tilt komutunu aktif hale getirdikten sonra tutucumu tanımlıyorum. Takım yolunu oluşturduğum anda otomatik olarak kafa kendini pozisyonlayarak tutucu çarpmadan takım yolunu bize oluşturuyor. Bu şekilde. Yeni High Speed takım yollarında gelen yeni High Speed üç D takım yollarında bu şekilde otomatik olarak tilt, tilt yapabiliyoruz. MasterCam X sekiz versiyonunda.